Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Ceza limon içme. Şimdi hadi başlayalım. İlk önce gülmeme challenge açalım. Gülmeme. Lan geceler ne geceler ya, ne bozuldu ha. Gecelere basmayacaktım. Ben hemen açıp geliyorum. Evet. Açtım. Şimdi bulacağım. Tamam. Bu, bunu açalım.
Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Yok, bu olmaz.
Bugün yine çok zor bir challenge videosuyla
Hadi bakalım. Hayır, gülmeme yok.
Dance with him.
<laughs> Bu arada güldüm ben şimdi hemen e, limon azıcık geliyor, limon bekle. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Geldik. Limon yapmak için. İlk önce şöyle limon için beni çekmesi lazım. Bana çekmesi lazım ama böyle olmaz. Ah, ah, korktum lan. Şöyle beni çeksin. Şimdi bekleyin. Hemen geliyorum. Limonu hemen geliyorum. Şöyle içinde su yok. Ne var? Koyuyorum. Gelin. Hemen açayım. Aç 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 aç. Aa, böyle açmayacak. Doğru. Nereden açılıyor bu? Buradan açılıyor. Nereden lan? Buradan. Şimdi döküyorum. Bekleyin. Hadi. İçinde hiçbir şey yok bu arada. Bak. Bunun içinde hiçbir şey yok. Gibi. Döküyorum. Dur be. Bayağı oldu bence. Yeter mi? Baksana. Bayağı oldu. Baksana. Tamam. Hemen şu buzdolabı koyuyorum.
Evet, şimdi içiyorum. Nasıl çek, kimi çekecek? Şuraya koyayım hemen. Bekleyin hemen. Hadi bakalım. Şimdi içiyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle bir şey. Hadi bakalım. Bismillah. <laughs> Ay çok kötü. Gördüm. Yok. Böyle bitti. Oruçtayım. İnşallah kaydetmiştir video. Böyle dök, dökeyim istiyorsan. Görün. Gördüğünüz gibi içinde azıcık varmış. Öyle gördüğünüz gibi. Şimdi hemen ben videoyu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Bunu ben de yapmıştım bir kere. Hatta bir sürü yaptım. <coughs> Biraz komik olsaydı da. <coughs> Ee, normal çadır oldu. Tamam. Ah, senin. Bu arada yine güldüm. <laughs> Gidelim hemen bir daha içelim. Bu sefer başka bir challenge. Evet. Gülmedim bu arada.
Can you say daddy?
Doğru çıktı da. Ne oldu? Ana. Bunlar ben gülmüyorum bu arada. Gidiyorum.
Oh, look at how cute. Look at you standing, baby.
Neyle yenir? Elma ve tuzlu mantarla yenir arkadaşlar. Yine tatlılarımıza baktığımız zaman arkadaşlar, her ne kadar Rus mutfağının özellikleri arasında pek fazla tatlı çeşidi ayrılmasa da ben dediğim gibi tatlıları çok çok beğeniyorum. Ee, bunlar tatlılarını oluşturuyor değerli arkadaşlar. Ee, tatlılarını ayrıyeten bir sunumda anlatabilirim isterseniz. Nasıl arzu ederseniz tabii ki. Artı
Aa, güldüm ya. Hadi şimdi gidelim.
şimdi
Evet, bu sefer az içeceğim. Çok içtim dün. Şimdi hemen buzdolabımızı açıyoruz. Alıyoruz limonu. Aldık limonu. Buzdolabı kapatıyoruz. Limonu götürüyoruz, götürüyoruz. Bardağımızı alıyoruz. Bu sefer az koyacağım. Şimdi açayım hemen. Nasıl açılıyor bu? Tamam, şimdi şu elime alayım tableti. Dur ya şurada. Yeter, bayağı koydum. Arkadaşlar birazdan dokuz dakika olunca hemen içelim. İçelim. İçelim, içelim, içelim hemen. İçiyorum şimdi, içiyorum. İşte arkadaşlar hemen şunu buzdolabı koyalım. dokuz dakikaya. dokuz dakikanın sonra da gülerse evet bilmiyorum. Hemen hemen videoyu açıp geliyorum.
Manyak mısın?
You don't have a boyfriend.
Niye hep aynı kişiler geliyor bu derslere ya?